Ben şimdi torunlar için havuzlu ev tuttum. Hadi dedim şey olsun diye.
Oo.
Tabii bahane havuzlar var. Gündüz çocuklar bende zaten. Akşam anne baba da geliyor.
Torunlar. Oh.
Nasıl olsa şef garson dönüyor.
Heh, aynı zamanda çocuklara bakıyor. Aynı zamanda yemek, çamaşır, ütü, temizlik.
Aynı zamanda da tabii çocuklara bakıyor. Ha, çocuklara bakmak bana zevk veriyor, o ayrı.
E tabii torunlar başka bir şey.
Ay ölüyorum.
Başka gelin ya da damadınız?
Var. Gelinim var. Bir tane daha var.
Bir tane daha gelininiz var.
Bunun küçüğü var.
Siz Tekirdağ'dasınız.
Ben, evet.
Tekirdağ neresindesiniz?
İçinde tam. Merkez.
Tam içinde.
Hı hı.
Gelmiştim yıllar evvel Kiraz Festivali vardı.
Hadi ya.
Sunuculuk yapmıştım.
Ha, şimdi orada, onlar da yapılmıyor artık eskisi.
Maalesef hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı.
Yani ben de Tekirdağ çok.
Çok güzel bir şehrimizdir. Çok.
8 sene oldu ben de oraya yerleşeli.
Peki Gökçeler neredeler?
Onlar da Tekirdağ'da ama evlerimiz bayağı uzak.
Onlar da Tekirdağ'da. Bence öyle de daha iyi olur.
Birlikte alışverişe gidiyor musunuz?
Hayır.
Bundan sonra gider misiniz?
Sanmıyorum.
Ya.
Deniz, Gökçe seni harcıyor.
Bu tarafta işimiz yok.
Felaket harcıyor. Bana bir liste veriyor. Bu listenin aynısını al diyor. 50 lira para veriyor. 50 lira tutuyor o liste.
Hatta geçen manava gittiğinde bizim manav demiş bir tane bayan var buraya gelen adetle alır sen tanıyor musun onu demiş. O da benim eşim demiş.
Her şeyi adetle mi alıyorsun?
Adetle yazarım. 6 tane portakal, 10 tane domates parasını da veririm. Ekstra bir değişik olmazsa.
Annen dünkü filozof kayınvalideden bahsetti mi?
Birazcık bahsetti, biraz konuşuyormuş galiba. Benim kayınvalidem de konuşur ama bakalım göreceğiz hangisi daha filozof.
Yürü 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 yürü.
İtiraf edin bakalım kim daha kıskanç?
Ben hiç değilim.
O iş değil. Ben de çok kıskanmam. Sinirlenirim.
Nasıl sinirleniyor Gökçe?
Sinirleniyormuş da ben fark etmiyorum.
Aynen.
Beraber çalışmıyor musunuz?
Beraber çalışıyoruz.
Beraber çalışmak zor mu?
Çok zor.
Çok zor. 24 saat.
O yüzden mi tatile Ukrayna'ya gitmek istiyorsun?
İyi olurdu. <laughs>
Ben aslında 6 ayda iki düğün yaptım. Biz bunun düğün salonunu tutmuşuz, düğün yapacağız.
Ay. Evet.
Benim küçük oğlan tutturdu evleneceğim diye. Ben de dedim ki abini bekle oğlum.
Aa dur.
Sen git kendi başına evlen.
Kendi başına mı? Haberiniz yok.
Tabii ondan sonra da haberimiz olsun.
Ha, ona da düğün.
Abiden önce onun düğününü yaptık.
Ay.
6 ay sonra onunkini yaptık.
Göçtünüz.
Ha, aynen.
Geçmiş olsun. Allah mutlu etsin. İnşallah herkes sağlıklı mutlu olsun da gerisi önemli değil.
Amin, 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 amin.
Mutfakta devam edelim mi Necmiye Hanım şu sohbetimize?
Edelim tabii ki.
Gelir şimdi gelinizden ve
Buyurun.
Gökçe, kayınvaliden arkandan ne diyormuş biliyor musun?
20.
Ne diyormuş?
1,5 ay birlikte yaşadık, bütün işleri bana yıktı diyormuş.
Doğru diyormuş.
Her şey tamam. Cevizle mayonez kaldı bir tek.
Yani birazcık tabii ki ben iş yapmayı çok sevdiğim söylenemez yani bir şey diyemiyorum ama yaptım mı yaparım.
Tamam.
Deniz, duydun mu? Her işi annene yıkıyormuş.
Tabii tabii. Hiç iş yapmayı sevmez.
Ben misafir sofralarında nerede otururum kendi anlatsın.
Nerede oturursun?
Böyle masanın en dip kısmı, mutfağa en uzak olan kısmında otururum. Ki hani böyle suyum bitti, çorbam bitti, değiştiren olur mu dediği zaman ben uzakta oturuyorum kusura bakmayın der.
Bu arada mayonez de bu taraftaymış.
Deniz, bunlar doğru mu gerçekten?
Gerçekten öyle ama yani daha en baştan kendisini anlattık.
Laf aramızda annem bana söyledi. Gelinden çok tırsıyormuş.
Sırf sana değil bütün akrabalara söylüyor. Onlardan bize geliyor cevap ama.
Yoksa sen hanım köylü mü oldun?
Yo.
Ne olmuş akrabaları anlamadım ben.
<laughs> Annem diyorum çok sevdiğini anlatıyormuş.
<laughs>
Ceviz içi.
Beni sevdiğini mi?
Evet hadi son dakika sadece ceviz içi.
<laughs> Cevizi bulamıyorum, cevizi.
Ben biliyorum cevizlerin nerede olduğunu. %5 sigorta indirimi istiyorum.
10 olsun, cevizi bul getir.
Koş o zaman koş! Bak hemen sağda olacak. Eksiğimiz kaldı mı?
Süzme yoğurt.
Ceviz aldık, mayonez, süzme yoğurdu aldık, her şey tamam.
Her şey tamam.
Alışverişi tamamlayan yarışmacımız ödemesini yapıyor.
Ne kadar? Tamam. Gidiyoruz. Haydi bakalım.
Hop, ver onları da bana istersen.
Al. Al tabii ki isterim.
Sen.
Necmiye Hanımcığım, Allah'tan şimdi uzağız diyorsun. Herkes kendi evinde, kendi düzeninde.
Aynen. Aynen, aynen.
Bir gelin daha var. Onunla niye katılmadı yarışmaya?
Bu müracaat etti. Bundan katıldım.
Gökçe müracaat etti. İyi, güzel midir yemekleri?
Aynen Gökçe.
Kocası niye öyle dedi?
Neyi?
Gene de güveniyorum, hani bilmiyorum ama falan bir tereddütü var sanki.
Ya zaten Gökçe mesela Gökçe evlendiği zaman hiçbir yemek bilmiyordu. Sonradan sonradan öğrendi.
Aa.
Yani tek kız olduğu için, okuduğu için okumuş, çalışmış.
Çalışmış bir de herhalde. Çalışma hayatı.
Anne hiç mutfağa sokmamış zaten.
Çok mutfakta vakit geçirmiş. Ha. Sen öğretmişindir.
Yani ben öğretmedim.
Kim öğretti?
Ve yanımda kalmadı ki öğreteyim.
Kendi kendine öğrendi o zaman.
Kendi kendine öğrenmiş. Yani sormayla işte bazen mesela benim oğlan sevdiği yemekleri bana soruyordu.
Ha.
Kendi bilmediğini annesine genelde soruyordu.
Anladım.
Yani öyle öyle idare.
Bayağı sıcak bir ilişkiniz var.
Çok.
Dedi ki un, Gökçe ve su buluşacak dedi.
Aynen.
Hamur açacak. Herhalde pek açmıyor kanaatindeyim.
Yani bu Kayseri yağlaması
Hah. Gel gel. Tam seni konuşuyorduk Gökçe.
Hayırdır inşallah.
Sen dedin ya un, su ve Gökçe buluşmasından ne çıkacak diye. Deniz hoş geldin. Nasıl geçti market?
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Evet.
Çok zordu.
Zor muydu?
Her şeyi bana yaptırdılar.
Aa, siz bu adamı onun için mi götürdünüz? Kullanmak için.
Tabii ki.
Ah, tabii ki değil mi? İşe yarar.
Biz mutfak.
Herhalde taşıyacaksın Deniz sen de. Aa, sen üzerine değişken istersen Gökçe'cim.
Tamam, tamam.
Boşaltır mısınız Deniz Beyciğim? Annenizi yormayın lütfen.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kızın var, damadın var mı Necmiye Hanım?
var.
Aa, memnun musun damattan?
Memnunum çok şükür.
Ha iyi iyi ne güzel. 3 çocuğu.
Üç çocuğum var. İki oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın.
5 tane torunum var.
Oh maşallah.
Allah seninkini bizimkilerini bağışlasın inşallah.
Amin inşallah nasip etsin bize de.
Mikserin artık görünmez hayranları çok fazla.
Çok. Kendi görünmez, hayranları görünmez.
Çok Aynen.
Biz konuştuk Zuhal Hanım, beni Romanya'dan evlendirecekler.
Romanya nereden çıktı ya?
Ailemizin bir tarafı Roman Zuhal Hanım.
Kim Romanya?
Gelin tarafı Romanya kökenli.
Ha öyle mi?
Tabii canım.
Oo iyi iyi güzel.
Bir ara Romanya'da da yaşadığım için çok sıcak bakıyorum.
Sen tam 5 yıl roman yazmıştın diye hatırlıyorum bir de, değil mi?
Hala da yazmaya devam ediyorum Zuhal Hanım.
Senin geçmişin o kadar dolu ki, o kadar altyapısı, background'ı sağlam bir insan ki ben nasıl böyle bu insan hala evlenemedi şaşıp kalıyorum. Yani kızlar büyük büyük kısmet kaçıyor.
Değil mi?
Zuhal Hanım, Evlenmeyi düşünüyordum ta ki markete gidene kadar.
<laughs> Niye öyle? Ne oldu? Ne yaşadın?
İsterseniz Deniz'e sorun anlatsın.
Ne olabilir yani?
Ben yokmuşum gibi. <laughs>
Seni yarım saat evvel gönderdim, kanlı canlı enerjik bir insandın. Ne oldu? Bir anda çökmüş gördüm seni.
Evet, evet. Mikser sordu, tavsiye ediyor musun? Kesinlikle tavsiye etmiyorum diye ağzımdan kaçtı. Yani bilinçli değil.
Ağzından mı kaçtı, bilinçaltından mı kaçtı acaba?
<laughs> Kesinlikle bilinçli değildi.
Ah. Ah. Yok tabii canım. Annen de sen de Gökçe ile ilgili konuşurken o sevgiyi, o bağlılığı, o mutluluğu hissetmemek mümkün değil.
Değil mi?
İnsan sizi görünce evlenesi geliyor gerçekten de. Gerçekten de. Hatta ben de nikah tazeleyesim geldi eşimle. Tekrar. Hadi Korhan Bey, hadi bir nikah 14. yılımızda. 13 bitiyor. Bizim de 13 bitiyor. Aynı hemen.
Aynı dönemler.
2000 kaçtı? 8'de mi evlendiniz? 9'da mı?
2007.
Ha, 2000, ha bizden bir sene evvel.
Bir sene evvel.
Biz de 2008'de. Torbaları verebilirsin miksere.
Tabii. Hemen maskemi
Bugün
Tabii tabii.
değiştirip geliyorum.
bugün de doğum günü.
Aa, Deniz Bey'in doğum günüymüş.
O zaman hemen bunu kutlayalım.
Nice yılları yaşları olsun. Mutlulukla, sağlıkla geldiğinde şey yapalım, alkış yapalım.
Evet. Yapalım. Aynen.
Senin doğum günün. Sen senede 7 kere
Zuhal Hanım, benim 5 farklı doğum günüm var.
bu hediye gelsin diye 3 ayda bir doğum günü kutluyor. Bugün benim doğum günüm Zuhal Hanım diyor Nisan'da.
Ha.
Geçen sene bir ara Haziran gibi dedi. Yaz ben tatildeyim, arada benim doğum günüm, bankaya havale yapar mısınız dedi. İBAN numaramı vereyim dedi. Sonra bir önceki sene Kasım ayındaydı.
Maşallah.
Maşallah, evet oğlumuzun maşallahı var.
Aynen.
Sormayın Zuhal Hanım, aynı filozof Ayşe Hanım gibi.
O neydi ya?
Evet ya.
Siz
Ayşe filozof Ayşe Hanım.
Ay ama derin konuşuyor.
Çok derinlerden.
Allah'ım o laflar.
Hadi siz de bir de böyle koltuktan verdiniz. Sen çok güzel kitap yazarsın. Kadın daha çok gazladın.
Ha ben de gazladım değil mi?
Kadını daha <laughs> çok coşturdun.
İyice havaya girdi diyorsun.
Coşturdun.
Güzellik yavrum falan.
Aynen.
Filozof Ayşe Hanım gerçekten çok büyük bir giriş yaptı. Yani çok konuştu, bize fırsat vermedi.
Çok konuştu dün, gereksiz konuştu. Onu diyorum, yarın onu da göreceğim.
Ayşe Hanım evet biraz felsefi konuşuyor. Konuşmalarıyla biraz insanı düşündürüyor ve biraz fazla konuşuyor sanki.
Ben kabul ettim. Evet, farklı konuşuyorum, çok konuşuyorum ve çok konuşmak için buraya geldim. Suskun dursaydım bir deniz kenarına gider sakin başımı dinlerdim. Kimsenin de kahrını çekmemiş olurdum. Umarım benim günümde onlar da çok konuşurlar, benim hoşuma gider.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.